Ertuğrul Gazioğlu Osman'ı ve Gaziler Serdarı Bamsı Bey'i unutmuşsunuz.
Osman!
Siz burada el bağlamış otururken düşman kayılara vuracak darbe için hazırlık etmektedir. Gayrı söz bitmiştir. Gayrı karar vaktidir. Ya Moğol'un eteğinin altına saklanan, Türk'ün baş düşmanı kesilmiş, kafirlerle iş tutan bu yavlakla birlik olacaksınız.
Osman! Sözünü bil de konuş. Delilin yok, bir şeyin yok. Boş yere insanı...
Kes! Ya da gaza ateşini harlayan, zincir ve boyunduruk kabul etmeyen, esir olmaktansa yanmayı, emir almaktansa ölmeyi tercih eden benimle, Osman Bey'le olacaksınız. Kararınızı verin, bedeline katlanın. Kuracağım devletin karşısında hiç kimse duramayacak.
Ne devleti? Ne devleti Osman?
Cenab-ı Allah'tan başka hiç kimseye boyun eğmeyen, mevzu Türk'ün istiklali, hürriyeti olduğunda ne Moğol'u ne Rum'u hiç kimseyi dinlemeyen, Allah'a inanmış, gazaya susamış, pusadını imanla bileyen, biz var isek İslam davası ayaktadır. Biz var isek mazlumlar için umut vardır diyenlerin devleti. Oğuz Kağan'ın en soylu oğlu Günhan'ın en soylu oğlu Kayı'nın soyundan gelen Kayıların devleti.